Merhabalar arkadaşlar, Mortal Shell'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. İyi seyirler dilerim, lafı uzatmıyorum. Direkt maceraya dalalım diyorum. Orada birkaç geliştirme yaptım. Silahıma sadece. Birkaç bir tane geliştirme yaptım. Dediğim gibi gecenin köründe konuşamadığımız için sesimiz duyulmuyorsa kusura bakmayın. Ben bunun özel yeteneğini nasıl kullanacağım bilmiyorum ya. Neyse. Öğreniriz. Burada yanar dönerli bir abimiz var. Tamam. Bu bizi zorlayacak. Oha oha. Oha abi. Sen oha. Yakıyorsun beni. Biz yanıyoruz abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Sana ben ne yapabilirim ki? Sana ben ne yapabilirim ki? Şöyle. Şelimize bile koşamadık. Ah, oldu arkadaşlar. Bu arkadaş da bayağı bizi zorluyor. Burada hemen solumuzu alalım. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı zorluyor. Ve ateş veriyor böyle maalesef. Ağzımıza sıçıyor. Bu komboyu yemememiz lazımdı ama yedik. Niye yemeyelim ki? Niye yemeyelim ki? Değil mi?
Niye yemeyelim ki? Evet, ruhumuz da gitti. Abimizin canı ne kadar? O abimiz bana bir kere vurursa ben ölürüm. O yüzden topuk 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 topuk. Oh. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Benim de staminam kalmadı. Evet. Bir gelişine sana şöyle glimpse kazandık. Abimizin de ağzına sıçtık. Ver ver. Şunlar bizim için çok iyi. Şu mantarlar, mushroomlar bizim için çok iyi. Mortal token. Buraya bir gir girmemiz var mı? Girmemiz varmış. Bu aynı zamanda da bu. Bu teminki yer. Okey. Bir önceki bölümdeki yer yani. Ne oldu, ne oldu? Bak ben şunu çözemiyorum. Hep elim karışıyor. Kalkan yapacağım diye. Nasıl çözeceğiz zamanla, yapacak bir şey yok. Evet, burada bir tane daha e, ölü bir arkadaşımız var. Allah'tan gel babacım. E, şu peri iyo iyo iyo. Bir kere vur ha. Peri'yi öğrenmemiz lazım. O bize çok sıkıntı çıkartacak. Awakened Stone. Hoppa, ne oldu lan? Hoppa, arkamda da arkamda da varmış. Abi bir saniye. Siz çok büyüksünüz. Siz çok büyüksünüz benden. Allah sizden razı olsun. Şöyle bir tane daha yiyelim. Siz benden çok çok büyüksünüz. Abi senin takılacağın yere sıçayım. Senin takılacağın yere sıçayım.
Oh. Allah'tan arkadaşlar. Sen bir öl. Heh. Tamam, ben seninle kapışırım. İki canın kaldı zaten. Hı. Glimpses verdi. Nice. Hop. Yemezler. Bu kadar yemezler yani. Genelde yiyoruz. Evet abi. Hiç hayır alamet olmayan bir yerlere doğru ilerliyoruz. Güzel. Sanctum of Flame. Hemen şöyle bir... Aa, bu poison'dı değil mi? Bunu yedik, yanlış yedik. Yo, bir şey olmadı. Neyse. Bu bize tar veriyor sadece. Bu birazcık can veriyor. Bu kadar sanırım. Abi burada da bir tane ateşli kalkanlı bir abimiz var. Bunlar bizi çok zorlayacak ya. Sizi bir ortadan kaldıralım biz. Siz bir yok olun abi. Hah, güzel. Tamam. Evet, deminki abimizin aynısı. Abi adam ağzıma sıçıyor ki benim. Ben ne yapabilirim bu adama? Çok zor yani. Çok zor.
O tarları almadan geri dönmek tabii ki de yok. Abi gelmiyor bize. Biz bunu kullanabiliyoruz mu? Kullandık. Aa, kara burada. Evet, şu an bir şeyler içiyoruz. Abi hayat su içiyoruz herhalde. Yine bize bir şeyler oldu. Şar- sarhoş olduk amına koyayım. Aa. Hareketlere bak. Ne oldu? Yine öbür arkadaşla mı kapışacağız? Oo. Sen nesin lan? Hayda. <laughs> IMROD the Unrepentant. Abi sen ne yapıyorsun? Güzel. Ama alevi yedik. Alevi yine yedik. Çünkü böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Böyle bir şey yaparsan. Güzel. Adamdaki asalete bak, yürüyüşe bak. Göbekteki güzel. Aa, aa, aa. Şu ateşi yediğimiz zaman sıçıyoruz abi. Ateşe dayanıklı bir şey lazım bize. Sana şöyle bir vuralım. Allah'ım beni gözüme kara çıkarma.
Hayır, hayır. Heh. Huh. Bu maul alacağız birazdan. IMROD the UNREPENTANT. Hayır. Son vuruş. Ve oha oha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öyle mi abi zaten bunda? Yani ikinci phase'i de varmış. Fuck. Fuck. İkinci phase'i de varmış. Ben bunun ikinci phase olduğunu bilmiyordum. İlk phase'i kolay. Güzel. İlk phase'i kolay. İlk phase'inde çok fazla damage yiyor ama ikinci phase'inde o kadar yedi söylenemez. Shell'imiz gelsin. Yandık birazcık maalesef. Hesap, hesap edemedim. Evet. Yine hesap edemedik. Bedavadan yandık.
Hadi ikinci phase'ine gir babacım. Çok az damage yiyor ya. Tamam. Bak şu shell, shell'ler muhabbetleri benim için daha iyi oluyor. Bu çok kötü oluyor işte. <laughs> Niye vuramadım ben ona? Tamam, bu tekmeyi atınca şöyle bir şey yapalım. Tamam, tekme atıp dur bana sen, o önemli değil. Hop. O vur vur. Tamam, güzel. Tekme at, tekme at, tekme at. Tekme atmaya devam et. Kaç. Yarı canına indirdik.
Güzel. Çözdüm ben bu işi ya. Bir de şu perileri yapabilsek. Ananı sikeyim, yeme yeme yeme. Yeme onları, yeme işte bak. Bunları yersen ölürsün. Tamam, güzel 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 geliyorum, güzel geliyorum, güzel geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim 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 geldim. Tamam güzel. Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Oh. Kanka şelimizi. Bak bu işte ya. Yakıyor bu beni, yakıyor bu beni. Abi ölme, abi ölme, ne olur ölme. Ne olur ölme, ne olur ölme. Ne olur ölme. Bak bir canı kalmış adamın. Ha. Tamam güzel. Ha, hava atıyor artık. Yeme sakın. Ha. Ne olur öl artık. Ne olur öl artık. Oh. Yavşak. Oh. Sonunda öldü. <laughs> Üçüncü ya da dördüncü denemeydi. Tam olarak hatırlamıyorum ama öldü. Evet abi. Ne yapıyorsun lan? Ha, bir kalp aldık. In Flames Gland. Eee, ne güzeldir ondan sen öyle.
Hmm. Şimdi itemlerimize bakalım. Evet. Bunu kullanacağız. Bunu da kullanacağız. Musket, Maxet, Musket ne amına? Ablam bir dakika konuşacağım seninle. Ee, bu item bizim ne işimize yarıyor bilmiyorum.
Your triumph is nothing short of miraculous, foundling. That sacred gland in your hands holds the purest sacrament.
Bunu o şeye arkadaşa vereceğiz, tamam.
The true nectar inside is not meant for you or I. And yet, it is all we hunger for,
Okey.
whether lost or devout. Such a rare gift arouses covetous desire. Remain wary and keep it close.
Tamam abi. Oh, bir sürü glimpsesimiz var. When holding a sacred gland, someone gain maximum health. Neyse bunlara bakarız arkadaşlar. Şimdicik. Buradan ilerleyebiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Ne zaman ilerleyeceğiz? Şöyle mesela bir inelim aşağıya. Hatta şunu da alalım. Abimizin yanına gidelim. Gel lan buraya. Aa. Hmm, mekan değişti. Okey, nice. Yani şeyler değişti daha doğrusu. Güzel. Dayıya götüreceğiz bunu. Abi siz niye böyle buradasınız ya? Ben buradan gitmek istemiyorum. Ama buradan mı gideceğim sadece? Bakıyorum. Evet, buradan gideceğim sadece. Çünkü onlar oraya gelmiş. Bakayım sağda solda var mı İbne? Koş abi.
Hadi bir tane daha. Abi sen niye beni sıkıştırdın buraya? Ben buraya sıkıştım ama. Ben buraya sıkıştım ama olmaz böyle. Geri zekalı. Sıkıştırdı beni buraya embesil. Abi siz ne yapıyorsunuz orada yanarlı dönerli böyle? Gelme. Bu kadar çok gelmeyin ya. Peki ben bu arkadaştan kaçayım mı? Bence kaçayım. Çünkü bu arkadaş benim ağzıma sıçacak. Evet abi. Ben bu arkadaştan kaçtım. Hmm. Bence buraya doğru ilerleyeceğiz. Run. Run, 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 run. Huh. Siz de run abi. Çünkü adamlık bunu gerektirir. Şurada bir ışık mı var? Şurada ileride bir ışık var. Aynen geldiğimiz yol burası. Ups. Uh. Abi seninle de uğraşmayacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben buraya e, ilerliyorum. Ben e, seninle de uğraşmayacağım abi. Benim maksadım buraya gelmekti zaten.
Yes, taste the truth.
Güncellememiz var mı bakalım hemen. Boost the healing effect and putting. Abi bunu bir boostlayalım. Bence. Var mı başka malzememiz? Hepsini boostlayalım.
L B R B. Uf. Şöyle mi? Evet, güzel. Mace'imizi yakıyoruz abi. L T R T. Oh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, silahımızın ağzına sıçtık resmen. Silah bayağı güzel oldu abi. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.